Sevgili çocuklar, dersimize hoş geldiniz. Bugün sekiz Ekim günlerden Perşembe. Matematik ödeviniz bugün dört sayfa kaynak kitabınızdan çocuklar. Yine onluğa yuvarlama, yüzlüğe yuvarlama konusuyla ilgili. Yine zorluk yaşayacaksınız. Anlamadığınız yerde ailenize, bana sorun çocuklar. Birazdan da anlatacağım. Hayat bilgisi ödevinizde kaynak kitabınızdan on bir ve on ikinci sayfalar yine, e, kroki konusuyla ilgili. Şimdi ben, e, bu onluk ve yüzlüğe yuvarlama konusu biraz zor olduğu için bunu tekrar bir anlatacağım çocuklar. Şimdi biz en yakın onluğa yuvarlama konusuna baktığımızda tekrar edecek olursak en yakın onluğa yuvarlarken konumuz şurası çocuklar. Şu an biraz sonra en yakın yüzlüğe yuvarlamaya bakacağız. Okuyorum. Sayının birler basamağı bir, iki, üç, dört ise kendi onluğuna, burada kendi onluğu önemli çocuklar. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, yani ne diyorduk biz buna? beş veya beşten büyük ise bir sonraki onluğa yuvarlanır diyorduk. Burada ne yapacaksınız ödev olarak? Açtığımızda aşağı tarafı, aşağıdaki doğal sayıların en yakın onluklarını örnekteki gibi işaretleyiniz. Örneğimize bakalım. Az önce ne diyordu? Sayının birler basamağı bir, iki, üç, dört ise kendi onluğuna yuvarlıyorduk. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ise, yani beşten büyükse ne yapıyorduk? sekize, burada sekiz var. beşten büyük. O zaman şuradaki dört onluğu bir sonraki onluğa yuvarlıyoruz. Bir sonraki onluk kaçtır? beştir. E artık biz onluğa yuvarladık. Yani sayımız on, yirmi, otuz, kırk, elli gibi olması lazım. Sonu sıfır olması lazım. sekizin yerine de artık sıfır yazıyoruz. Sayımız elli oluyor. Şu şekilde işaretledik. Şu örneğimize bakalım. Şurada birler basamağında ne görüyoruz? üç. Burada da söylemiştik. bir, iki, üç, dört ise, yani beşten küçük sayı var ise burada ne yapıyorduk? Kendi onluğuna yuvarlıyorduk. Kendi onluğuna. Yani kendi onluğu ne? yedi zaten. yedi burada duruyor. Onluğa yuvarladığımız için on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş gibi sayı olması lazım. Yani sonu sıfır olması lazım. Buraya da sıfır yazıyoruz. yetmiş. Burada da yetmiş işaretlememiz gerekiyor. Şu örneğe bakalım. Sayımız, bakın az önceki sayılar iki basamaklıydı. Şimdi üç basamaklı. Fark eder mi? Hiç fark etmez. İsterseniz şu yanına sayı ekleyin. dört, altı, beş diye. Yanına e, sayı ekledik. Yapacağımız işlem değişiyor mu? Hayır, yapacağımız işlem değişmiyor. Ne yapmamız gerekiyor? Onluğa yuvarlarken birler basamağına baktık. beşten küçük mü? Evet, beşten küçük. beşten küçükse ne yapıyorduk? Kendi onluğuna yuvarlıyoruz. Yani onluğu hiç değiştirmiyoruz. Burası sekiz olarak kalıyor.
Burası onluk olacağı için on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen gibi sayı olması lazım. Sonu sıfır. O zaman buraya sıfır yazıyorum. E, yüzlüğe hiç zaten dokunmadık, karışmadık. O zaman sayımız ne oldu? yüz seksen oldu. Eğer sayımız böyle beş, beş, altı, dört gibi rakamlar olsaydı yine aynısı olacaktı. Tamam. Yani en yakın onluğa yuvarlarken sadece birler basamağıyla ve onlar basamağıyla oyun oynuyoruz. Tekrar bahsedecek olursak çocuklar, birler basamağına baktık. Eğer beşten küçükse kendi onluğunda bırakıyoruz. Eğer şu şekilde beşten büyükse buradaki sayı, şuradaki onluğu bir sonraki onluğa, yani dörtten sonra beş geliyor, bir sonraki onluğa yuvarladık, elli oldu. Şimdi bunu e, kapatalım. Evet, bu sayfada bunu yapacaksınız. Bir de bu sayfada şu var, en yakın onluklarına yuvarlayın diye. Burada e, bir iki tane yine yapalım, hem de anlamış olalım iyice. on altı sayısını yirmiye yuvarlamış. Bakalım nasıl yuvarlamış. Birler basamağına baktım. altı var. beşten büyük mü? beşten büyük. O zaman beşten büyükse şuradaki onluğu bir sonraki onluğa yuvarlıyoruz. Sayımız birdi. Bir sonraki onluk iki onluk olur. Burada altı, artık altı yazayım mı? Hayır. O, dikkat edin, onluğa yuvarlıyoruz. Onluk olması lazım yani yazdığımız sayı. O zaman on, yirmi, otuz, kırk bunlardan hangisi olur? yirmi olur. Yani sonu sıfır olur. Yuvarladığımız zaman burası mutlaka ama mutlaka sıfır olacak çocuklar. Şu sayıyı altı yüz otuz altıyı yuvarlayalım. altı yüz otuz altının birler basamağında ne var? altı. beşten büyük mü küçük mü? beşten büyük. O zaman ne yapıyoruz? Onlar basamağını bir sonraki onluğa çeviriyoruz, yuvarlıyoruz. dört oldu. Buradaki altı yerine ne yapıyoruz? Her zamanki gibi sıfır yazıyoruz. E şuradaki altıya hiç dokunmadık. Bunu olduğu gibi yazıyoruz. Cevabımız ne oldu? altı yüz kırk. Bir de şöyle beşli olan bir sayı. Evet, şuna bakalım. Burada birler basamağında beş var. beş olduğu için ne diyorduk? beş veya beşten büyükse bir sonraki onluğa yuvarlıyoruz diyorduk. O zaman iki onluk vardı. Bunu ne yapıyorum? üç onluk yapıyorum. Onluğa yuvarladığımız için sıfır olacak. Şu yüzler basamağına hiç karışmadım. Aynen yazıyorum. Sayımız ne oldu? üç yüz otuz. Bu sayfayı bu şekilde bitirdik. Arka sayfaya geçiyoruz.
Okuyalım. Aşağıdaki peynirlerin üzerindeki sayıları en yakın onluğa yuvarlayarak peyniri hangi farenin yiyeceğini bulunuz diyor. Şimdi burada yüz yirmi yedi sayısını bir sonraki onluğa yuvarlarsak bu tarafa, bir önceki sayıya yuvarlarsak bu tarafa yazıyoruz. Yani kendi onluğuna yuvarlarsak bu tarafa yazıyoruz. Tamam mı? Şimdi şu örneğe baktığımızda birler basamağında ne var? yedi. beşten büyük mü? beşten büyük. O zaman onlar basamağını bir artırıyoruz. üç olacak. Burası onluğa yuvarladığımız için sonu sıfır olması gerekiyor. bire hiç dokunmadık yüzler basamağını, o yüzden yüz otuz olarak kaldı çocuklar. Yani bir sonraki onluğa yuvarladığımız için bu kısma yazıyoruz. Eğer bir önceki onluğa yuvarlasaydık bu kısma yazardık. Bunu bu şekilde yapıyoruz. Yine aşağıdakileri devam ettiriyorsunuz. Örneğin hadi şunu da yapayım. Mesela dört yüz on iki sayısına bakıyoruz. Birler basamağında ne var? iki var. beşten küçük. beşten küçükse kendi onluğuna yuvarlıyoruz. Yani kendi onluğunda bırakıyoruz. Burada bir vardı. O zaman hiç değiştirmiyorum. bir olarak yazıyorum. E burayı artık yuvarladığım için sıfır. Bura yüzler basamağına hiç karışmadım. O yüzden dört yazıyorum. Sayımız dört yüz on. Ne oldu? Bir sonraki onluğa mı yuvarlandı? Yoksa kendi onluğunda kaldı mı? Kendi onluğunda kaldı. O yüzden buraya, bu tarafa yazıyoruz dört yüz on cevabını. Bunu bu şekilde yaptınız. Şu aşağıdaki etkinlikte aşağıdaki sayılara yuvarlanabilecek sayıları yazınız. Mesela yüz seksen sayısı örnek olarak vermiş. yüz seksen sayısına ne yuvarlanır? yüz yetmiş beş yuvarlanır. Ben sayayım. yüz yetmiş altı yüz seksene yuvarlanır. yüz yetmiş yedi yüz seksene yuvarlanır. yüz yetmiş sekiz, yüz yetmiş dokuz, yüz seksen, yüz seksen bir, yüz seksen iki, yüz seksen üç, yüz seksen dört. Bunların hepsi neye yuvarlanır çocuklar? yüz seksene yuvarlanır. E, bunların hepsini mi yazacağız? Hayır. Bunlardan bir tanesini seçiyorsun. Buraya yazıyorsun. Örnek olarak ben, e, şunu yapayım. dört yüz ona ne yuvarlanır diye düşünüyorum. En yakın, e, onluğa yuvarlıyoruz tabii ki. E, ne yuvarlanır diye baktım. Örneğin bunu bir artırayım. dört yüz on bir yazsam dört yüz ona yuvarlanır mı? Hemen bir düşünüyorum. E, sonunda bir var. bir beşten küçük olduğu için, e, buradaki onluğu değiştirmeyeceğiz. Buraya sıfır yazacağız. Yani dört yüz on oluyor. Demek ki oluyor. dört yüz on ikiyi denesem olur mu?
Bakıyorum. beşten küçük burası. O yüzden kendi onluğunda kalıyor. Yani bir önceki onluğa yuvarlıyoruz. dört yüz ona yuvarlanır olur. dört yüz on üç olur mu? Olur. dört yüz on dört olur. dört yüz on beş olur mu çocuklar? Bir bakalım. dört yüz on beş olur mu? Birler basamağında ne var? beş var. beş veya beşten büyükse ne demiştik? Bir sonraki onluğa yuvarlanır demiştik. O zaman şuradaki bir sayısı artık ne olur? iki olur. Sayımız dört yüz yirmi olur. Ama bizden ne istiyordu? dört yüz on istiyordu. O zaman dört yüz on beş sayısı dört yüz ona değil dört yüz yirmiye yuvarlanır. O yüzden burayı siliyorum. E, o zaman dört yüz on üç, dört yüz on dört yuvarlanıyordu. Bu sefer geriye doğru gideyim. dört yüz ondan geriye gidersem dört yüz dokuz sayısı dört yüz dokuz sayısı dört yüz ona yuvarlanır. dört yüz sekiz sayısı dört yüz ona yuvarlanır. dört yüz yedi, dört yüz altı sayısı hep nereye yuvarlanır? dört yüz on. En son dört yüz beş sayısı da nereye yuvarlanır çocuklar? dört yüz ona yuvarlanır. Mesela burada dokuz tane sayı olmuş oldu. dört yüz beş, dört yüz altı, dört yüz yedi, dört yüz sekiz, dört yüz dokuz, dört yüz on zaten kendisi. dört yüz on bir, dört yüz on iki, dört yüz on üç, dört yüz on dört. dokuz tane sayı nereye yuvarlanıyor? dört yüz ona. Ben buraya bunlardan istediğim birini alırım. Buraya yazarım. Örneğin cevap olarak ne yazmış? dört yüz on dördü buraya yazmış. Siz de bu etkinliği bu şekilde yapacaksınız. Bir sonraki sayfada artık en yakın yüzlüğe yuvarlama konusunu görüyoruz burada. En yakın yüzlüğe yuvarlama ile ilgili sayfamıza bakalım. Şimdi şu bilgiyi okuyalım. Son iki basamağı kırk dokuza kadar olan sayılar kendi yüzlüğüne yuvarlanır. Son iki basamağı, şunu hatırlayabilirsiniz sadece, kırk dokuzu hatırlamasanız da olur. Son iki basamağı elli ve elliden büyük olan sayılar bir sonraki yüzlüğe yuvarlanır. Yüzlük diyoruz. Bakın bu sefer sayımız ne oldu? Ya beş yüze yuvarlayacağız ya altı yüze yuvarlayacağız. Buradaki aradaki sayıları. Şimdi bakalım beş yüz on. beş yüz on sayısını nasıl yuvarlayacağız? Şimdi bunu anlatıyorum çocuklar. Ee, az önce neye bakıyorduk? Tek basamak, birler basamağına bakıyorduk. Şimdi iki basamağa birden bakacağız. Neden? Çünkü en yakın yüzlüğe yuvarlıyoruz. En yakın yüzlüğe yuvarladığımız için ne yapıyoruz? İki basamağa bakacağız. İki basamağa baktım. Burada ne var? on var. elliden büyük mü? elliden küçük mü? elliden küçük. O zaman kendi onlu, kendi yüzlüğünde bırakıyoruz. Kendi yüzlüğümüz nedir? beş. beş yazıyorum.
E, yüzlüğe yuvarladığım için beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz gibi sayı olması lazım. Yani son iki basamağı sıfır olması lazım. beşten sonra sıfır, sıfır yazıyorum. Demek ki beş yüz on sayısı kaça yuvarlandı? beş yüze yuvarlandı. Buradan da görüyorsunuz beş yüz on beş yüze mi yakın, altı yüze mi yakın? Tabii ki beş yüze yakın. O yüzden beş yüze yuvarlandı. Devam ediyorum. Şuradan bir sayı seçeyim. beş yüz altmış sayısını seçtim. En yakın yüzlüğe yuvarlarken son iki basamağa bakıyorum. elliden büyük mü küçük mü? elliden büyük. O zaman ne yapıyorduk? Bir sonraki yüzlüğe yuvarlıyorum. Yüzlüğümüz kaçtı normalde? Yüzlüğümüz beş tane yüzlük var burada. O zaman beş yüzlüğün bir sonraki yüzlüğü altı yüzlük olur. O zaman cevabımız altı yüzlük diyorum. Dikkat edin, altı yüz oldu. Yani en yakın yüzlüğe yuvarlarsak altı yüz olmuş oluyor. Bir de şurada beş yüz elliye bakıyoruz son olarak. beş yüz elliye baktığımızda çocuklar elli tam ortada kalıyor. Ama tam ortada kaldığı için ortada bırakmayacağız tabii ki. Ne yapıyoruz? elli veya elliden üzeri ise bir sonraki yüzlüğe yuvarlıyorduk çocuklar. E, az önce en yakın onluğa yuvarlarken beş veya beşten büyükse bir sonraki onluğa yuvarlıyorduk. Bu sefer en yakın yüzlüğe yuvarladığımız için elli veya elliden büyükse bir sonraki yüzlüğe yuvarlıyoruz. Buradaki yüzlüğümüz kaçtı? beş yüzlük var. Bir sonraki yüzlüğümüz altı yüzlük olacak. O yüzden altı yüze yuvarlandı. Bakalım buradaki etkinliklerde ne yapacağız? Aşağıdaki doğal sayıların en yakın yüzlüğe işaretleyiniz. Şunu örneğimize bakalım. En yakın yüzlüğe yuvarlamamız için son iki basamağa bakıyoruz. Son iki basamağımız nedir? seksen altı. elliden büyük mü? elliden büyük. Şuraya bakıyorum. Kaç tane yüzlüğüm var? Bir tane yüzlüğüm var. Burası elliden büyük olduğu için bir sonraki yüzlüğe yuvarlıyorum. Bir yüzlük vardı, iki yüzlük oldu. Cevabımız iki yüz. Şu yandaki örneğe bakalım. En yakın yüzlüğe yuvarlayacağım için son iki basamağa bakıyorum. Soruyorum, elliden büyük mü, elliden küçük mü? elliden küçük. O zaman kendi onluğunda bırakıyorum. dört tane yüzlük vardı. dört tane yüzlük olarak bırakıyorum.
dört tane yüzlük diyorum. dört tane yüzlük kaç eder? dört yüz eder. Yani şuradaki sayıların yerine iki tane sıfır getiriyormuşuz gibi de düşünebilirsiniz. Şu örneğimize bakalım. üç yüz elli sayısı. Son iki basamağına bakıyoruz. En yakın yüzlüğe yuvarladığımız için. En yakın onluk deseydi bir basamağa bakacaktık. En yakın yüzlük dediği için iki basamağa bakıyoruz. elliden büyük mü, elliden küçük mü? Ne büyük ne küçük. Tam elli öğretmenim. Tam ortada. E ne yapacağız o zaman? elli ise de bir sonraki yüzlüğe yuvarlıyoruz çocuklar. Kaç yüzlüğümüz vardı? üç tane yüzlüğümüz vardı. Bir sonraki yüzlüğe yuvarladığımızda dört yüzlük olur. dört tane yüzlük kaç eder? dört yüz eder. Yani şu iki sayının yerine sıfır, sıfırı yazıyoruz. dört yüz oluyor. Bu etkinliğimizi bu şekilde yaptık. Aşağıda aşağıdaki sayıları en yakın yüzlüğüne yuvarlayınız diyor. Bunları güzel bir şekilde yuvarlarsınız. Bir sonraki sayfaya geçtiğinizde aşağıdaki fındıkların üzerindeki sayıları en yakın yüzlüğe yuvarlayarak fındığı hangi sincapın yiyeceğini bulunuz diyor. Bir sonraki yüzlüğe yuvarlanırsa bu tarafa yazıyorsunuz. Cevaplarınızı bu taraftaki kutucuklara yazın. Kendi yüzlüğüne yuvarlıyorsanız, yani bir önceki yüzlüğe yuvarlıyorsanız bu taraftaki e, kutucuklara yazın. Şu örneğimize bakalım. Yüzlüğe yuvarladığımız için son iki basamağa bakıyoruz. elliden büyük mü, elliden küçük mü? elliden büyük. O zaman altı tane yüzlük vardı. yedi tane yüzlük olacak. Yani yedi tane yüzlük demek ne demek? yedi yüz demek. yedi yüz bir sonraki yüzlüğüne yuvarlandığı için altı yüz elli iki sayısı yedi yüze. O yüzden bu tarafa yazıyorum. Şu örneğimize bakalım. yedi yüz kırk iki sayısına bakalım. En yakın yüzlüğe yuvarlarken son iki basamağa bakıyoruz. kırk iki. elliden büyük mü, elliden küçük mü? elliden küçük. O zaman kendi yüzlüğümüzde bırakıyoruz. Kaç tane yüzlük vardı? yedi tane yüzlük. O zaman buraya yedi yüz diye yazıyoruz çocuklar. Bir de şu beş yüz elli sayısını yapalım. En yakın yüzlüğe yuvarladığımız için son iki basamağına bakıyorum. elli. elli tam ortada, ne elliden büyük ne elliden küçük. Ama biz böyle tam elli olursa da ne yapıyorduk? Bir sonraki yüzlüğe yuvarlıyorduk. beş tane yüzlük vardı. Bir sonraki yüzlüğümüz altı yüzlük olur. Cevabımız altı yüz olur. Bunu da bu şekilde yaptınız bu etkinliği. Aşağıda bir sayı vermiş size. Bu sayıyı hem en yakın onluğuna yuvarlayın demiş, hem de en yakın yüzlüğüne yuvarlayın demiş. Örneğimize bakalım.
Sayımız üç yüz yetmiş altı. En yakın onluğa yuvarlıyoruz. Onluğa yuvarlarken bir basamağa bakıyorduk. O zaman bir basamağa baktık. beşten büyük mü küçük mü diye soruyorduk onluğa yuvarlarken. Yüzlüğe yuvarlarken elliden büyük mü elliden küçük mü diye soruyorduk. Dönelim buraya. beşten büyük değil mi altı sayısı? beşten büyük olduğu için yanındaki onluğu bir artırıyorum. Yani yedi onluk vardı. sekiz onluk yapıyorum. altı yerine artık sıfır yazıyorum. üçü hiç e, dokunmadık üç sayısına. üçü de olduğu gibi yazıyoruz çocuklar. Cevabımız üç yüz seksen. Peki bu sayıyı e, en yakın yüzlüğüne yuvarlayalım bir de. En yakın yüzlüğe yuvarlarken ne yapıyorduk? Son iki basamağa bakıyorduk. Son iki basamağımız yetmiş altı. elliden küçük mü büyük mü? elliden büyük. elliden büyükse ne yapıyoruz? Bir sonraki yüzlüğümüze yuvarlıyoruz. Şu anki yüzlüğümüz kaç? üç. Bir sonraki yüzlüğümüz dört yüzlük olacak. Yani dört tane yüzlük dört yüz olur. Şu örneği de ben yapayım çocuklar. sekiz yüz yirmi bir sayısını en yakın onluğuna yuvarlayacağım. sekiz yüz yirmi bir sayısına bakalım. En yakın onluğa yuvarlarken kaç tane basamağa bakıyorum? Sadece birler basamağına bakıyorum. beşten büyük mü beşten küçük mü? beşten küçük. O zaman kendi onluğuna yuvarlıyorum. Yani sayıya hiç dokunmuyorum. iki onluğu buraya yazdım. sekiz tane yüzlüğü taşıdım buraya. Artık bir yerine ne yazacağız? sıfır yazıyoruz. Demek ki sekiz yüz yirmi bir sayısının en yakın onluğu sekiz yüz yirmiymiş. Şimdi en yakın yüzlüğüne bakalım. En yakın yüzlüğe bakarken ne yapıyorduk? Son iki basamağa bakıyoruz en yakın yüzlüğe yuvarlarken. Son iki basamak yirmi bir. Bu sefer beşten büyük mü beşten küçük mü diye sormuyorum. O onluktaydı. Şimdi yüzlüğe yuvarladığımız için elliden büyük mü elliden küçük mü diye sordum. elliden küçük. O zaman ne yapıyorum? Kendi yüzlüğünde bırakıyorum. Kaç tane yüzlük vardı? sekiz tane yüzlük. O zaman ben buraya sekiz tane yüzlük yani sekiz yüz yazıyorum çocuklar cevap olarak. Bu etkinliğimizi bu şekilde yaptınız. Evet. Bu etkinlik sondu zaten. bir, iki, üç, dört. dört sayfayı da anlattım. Bu dört sayfa sizin ödeviniz çocuklar. Şimdi bir de hayat bilgisinden e, ödevimiz vardı. O iki sayfada yine kroki ile ilgili kolayca yapacağınız iki sayfa. Daha önceki ödevinize benziyor zaten. Onda da bahsedeceğim şeyler var. Açılsın.
Bu arada çocuklar, bu İngilizce kaynak kitabı almayan arkadaşlarımız var ha- hala. Ee, yarın okuldayım. Yarın istediğiniz vakitte gelebilirsiniz. Yarın e, saat bir buçuğa kadar okulda olurum. Bir buçuğa kadar e, gelip İngilizce kitaplarınızı alabilirsiniz. Evet, ödeviniz kroki ile ilgili olan sayfa çocuklar. Şimdi bu sayfada yine ders kitabındaki örneğe benziyor, etkinliğe benziyor. Burada ne yapacakmışız? Aşağıda verilen sınıf krokisine göre Can'ın tarifinden de yararlanarak, Can burada, o da tarif ediyor kendi yerini. Can'ın tarifinden de yararlanarak İlge'nin sırasını İlge'nin ağzından tarif ediniz. Nasıl yani öğretmenim, İlge'nin ağzına mı gireceğiz? Ağzından nasıl tarif edeceğiz diye sorabilirsiniz. İlge'nin ağzından derken e, yani ben diyerek başlıyorsunuz cümleye. İlgen şurada oturuyor demiyorsunuz. Ben işte üç A sınıfına girdiğimde işte dördüncü sırada oturuyorum gibi tarif edeceksiniz. Ama tam tarif edin. Ben kapıdan girdiğimde dördüncü sıra dersem e, kapıdan buradan da girerim. Buradan da dördüncü sıraya baktığım zaman burası çıkar. Tam tarif ediyorsunuz. Duvar tarafı mı, pencere tarafı mı, öğretmen masasının önündeki sıra mı, yoksa öğretmen masasına en uzak yer mi? Tam tarif ediyorsunuz. Bununla ilgili e, eksiğiniz olursa eğer hemen düzelttireceğim çünkü. Örneğin Can'ın tarifine bakalım. Can kendi masasını nasıl tarif etmiş? Şöyle düşünün. E, Can'ın kitapları e, okulda kaldı. Eve gelince hatırladı okulda kaldığını. Ablasına dedi ki, abla benim sınıfımda ben üç A sınıfındaki öğretmen masasının hizasındaki sıraların en önden üçüncüsünde oturuyorum abla dedi. Benim kitabım orada kaldı dedi. Can böyle bir tarif yaparsa ablası gelir kolaylıkla öğretmen masasını bulur. Onun hizasındaki sıranın üçüncüsüne gelir. Üçüncüsünden Can'ın kitabını bulur mu? Bulur. İşte bu şekilde tam tarif edebilirsek hiç sorun yaşamayız ama eksik tarif edersek sorun yaşayabiliriz. Evet, İlge'nin ağzından anlatıyorsunuz. Ağzının içine girmiyorsunuz İlge'nin. Ne yapıyorsunuz? O kendinizi onun yerine koyup ben diye cümleye başlıyorsunuz. Ben burada oturuyorum diye. Burada ne yapacaksınız? Kendi sınıfımızın krokisini çizeceksiniz çocuklar. Ee, buraya da kendiniz gerçekten nerede oturuyorsanız, biz çok yer değiştiriyorduk otururken ama e, en son nerede oturduysan hatırlamaya çalış. En son oturduğun yeri burada tarif et. Ben de e, Ayşe, Mehmet, Fatma burada mı oturuyorsun kızım diyeyim. E, tarifinize göre oturduğunuz yeri bulayım. Arka sayfada e, aşağıda verilen okul krokisine göre Ali'nin tarifinden de yararlanarak Eda'nın sınıfını, Eda'nın sınıfının yerini Eda'nın ağzından yazınız diyor. E, ne yapıyoruz? Burada bir baktık Şirin İlkokulu'nun krokisi var. Çocuklar eğer bir ilkok yani okulun krokisi çiziliyorsa ve okulda iki katlıysa biz bunu tek krokide gösteremeyiz. Mutlaka iki tane ayrı ayrı e, kroki olması lazım. Şunlara baktığınız zaman şu zemin katın krokisi, yani zemin katında bir A bir B e, varmış, iki A iki B varmış. Birinci katta da yani bir üst katta da üç A üç B dört A dört B sınıfları öğretmen odası varmış. Yani kaç katlı olursa e, kroki de o kadar e, olur. Burada iki kat olduğu için iki tane kroki var. Bunu da hatırlatayım. Bu arada şunu hatırlatayım. E, kroki çizmek çocuklar resim yapmak değil. üç beş arkadaşımız bana resim yaparak göndermiş. Okulun krokisini çizin diyor. Okulun resmini yaparak göndermiş. Hayır. Tekrar söylüyorum. Kroki demek resim yapmak değil. E, kuş gibi bakıyoruz yukarıdan, kuş gibi nasıl gözüküyor diye düşünüyoruz. Ve detaylara girmiyorduk. Gerçek ölçüleri kullanmıyorduk ve şekilleri kullanıyorduk. Ne hangi şekiller? Dikdörtgen, kare, daire, çember, bunları kullanarak e, tarif ediyorduk. Tamam mı? Evet, buradan da Ben Şirin İlkokulu'nun birinci katında. Hemen birinci kat neresi? Birinci kat burası. Merdivenlerin tam karşısında. Merdivenler nerede? Burada. Karşısı neresi? Burası. Ha, Ali'nin sınıfını buldum mu? Buldum. Eda'nın sınıfı nerede? Eda'nın sınıfını da e, burada yazıyor mu? Yazmıyor. Eda'nın sınıfında siz kendiniz bir sınıf seçin. Örneğin e, iki A sınıfını seçin. iki A sınıfında gidiyormuş gibi Eda'nın sınıfının yerini tarif edin çocuklar. En son etkinliğimizde de boş kutuya kendi okulunuzun krokisini çizerek sınıfınızın yerini tarif ediniz diyor. Buraya kendi okulumuzun krokisini yaptık. Buraya da işte ben Abdullah, Dumlupınar İlkokulu'na merdivenlerden giriş yaptığımızda sağa dönüp koridorun sonuna gittiğimizde orada kütüphanenin yanında üç C sınıfı var diyoruz. Buraya bu şekilde yazdık mesela. Siz eski sınıfa göre tarif edebilirsiniz. Yeni sınıfımızda eski sınıfımızın hemen üstü çocuklar, daha görmedik ama ona göre de tarif edebilirsiniz. Tamam. Şu anki yeni sınıfımız eski sınıfımızın bir üstü. Ona göre tarif edebilirsiniz. Hayat bilgisinden ödevlerinizde bu iki sayfa.
Anlatacaklarım bu kadar çocuklar. Dediğim gibi aklınıza takılan bir şey olursa sormaktan çekinmeyin. Her zaman cevap yazarım. Ee, geç cevap yazsam da e, kusura bakmayın ama mutlaka geri dönüt veririm, cevap veririm. Kendinize iyi bakın. Ailelerinize selam söyleyin. Görüşmek üzere.